Başkan yakaladı.
Uyuyordum vallahi. Uyuyorsun. Arabada uyudum ben.
Helal olsun başkanım.
Evet abi.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Emirgan'a geldik sabah suyuna. Sabah beşte buradayız. Yasak kalkar kalkmaz geldik. Bakalım e, Mera'nın durumu ne olacak? Balık alabilecek miyiz? Yasin'in mutlu.
Çok umutluyuz bugün.
Evet. Ne alacağız Yasin?
Bakalım.
Ne atacağız?
Bugün çapar atacağız, rapala atacağız, kurşun arkası yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Hepsini yapacağız.
Mera'da yavaş yavaş dolu, bir tane park edecek yer yok. Şöyle bir göstereyim size. Bakalım millet neler yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçi gözükmüyor ama keşif yapıyoruz şu an. Boğaz manzarasında. Millet hep şikayet ediyor. Sesiniz gelmiyor, sesiniz gelmiyor diye. Bakalım, dolu. Afiyet olsun. Rast gelsin baba. Rast gelsin başkan. Bir tane park edecek yer yok arkadaşlar. Komple dolu. Aşiyan şurası mı oluyor? Bunun arkası mı oluyor?
He, burası. Şu ara aşağı aşağı. Şunun arkasına çok balık aldık.
Ha. İskelenin orada mı?
Aha.
Herkes hazırlanıyor. Kaşık atıyorlar herhalde acık. Kaşığa hazırlanıyorlar.
Yani aldı bak.
Oh, biz de atalım hacı. Evet arkadaşlar.
Yemli mi var?
Yemli aldılar bir tane. Rast gelsin. Başkan rast gelsin. Gayet yoğun. Rast gelsin.
Yapıyor demek.
Ha. Yapıyor demek. Arkadaşlar izdiham var. Yok böyle bir görüntü.
Kimin nerede, kimin oltası nerede belli değil. Kim nereye atıyor? Baba denize düşeceksiniz ya. İstanbul sabahından herkese merhaba. <laughs> Aldım baba ya, iyi maşallah, bak aldılar. Baba çekeyim ya, niye kaçıyorsun ya hemen? Aşk olsun.
Çek abi çek.
Hey maşallah, rast gelsin.
Eyvallah abi.
Yasin gördün mü? Hadi bakayım sıra sende. Başladılar. Yasin alacağım dedi. Beykoz atsaydın. Rast gelsin başka. Seni ben çok çekerim ha.
Çek çek abi.
İzlersin seni kanalda.
Hangi kanal?
YouTube kanalında.
Ne nasıl bu kanal?
İstanbul Meraları. Uzman balıkçı diye.
Yok mu abi? Hasta çektik.
Hey maşallah, başkan yakaladı.
Ben bugün geç kaldım ya.
Başkan yakaladı.
Uyuyordum ben de. Uyuyorsun. Arabada uyudum biraz.
Helal olsun başkanım.
Evet abi ilk balığımızı aldık.
İyi rast gelsin.
Sağ olasın.
Ay düştü.
Benim. Burada abi. Tamam geliyorum.
O abimiz çaparı sallayacak. Çinekop çaparısı. Onu alacağım dedi. <laughs>
Gelsin de iki bir tane gelsin.
Gelir abi gelir. Baksana şu ama ya. Böyle bir şey var mı abi?
Aynen öyle.
Yasin geldi mi?
İyi yolda.
Fahri abi, buraya koysak sıkıntı var mı? Dur abi, benim tripod da o zaten.
Fahri abi ne yaptın? Dedim sana videoyu alacağım diye söyledim.
Abi Abi atıyoruz iki yüz elli gram kurşun.
Hey maşallah.
Onu almaya çalışıyoruz. Abi baksana vatandaş sırtı.
Vallahi abi enteresan abi ya, çözemedim.
Abi ne Covid var ne sosyal mesafe var. Abi şurayı bir, şurayı bir çeker misin abi arkadaşlar ya?
Hiçbir şey yok abi. Çekerim abi. Çekerim, yakınlaştırırım bir de. Çektim baştan zaten.
Hayır, vatandaş hastalıktan da korkmuyor yani.
Evet enteresan.
Sosyal mesafe yok, bir şey yok.
Düşecek deniz abi ya balık sevdasına.
Çok enteresan. Sonra yasaklanacak olan bize olacak diyorsun.
Yok canım, herkese olacak. Bize size bir şey yok.
Herkes he.
Yani bireysel bir şey yok yani. Herkes.
Yasaklandığı zaman abi ya.
Biz genel bir toplum camiayız biz.
Aha.
Oltacılar olarak.
Zor fark abi ya. Ben bu zamda olta atmam. Baba bu iş. Geldi dedi, gelmedi dedi.
Ben hemen bir su koyayım. O da oltanın yanına bekle.
Baba bu nedir ya? Yasin bu nedir? Yasin'den bekliyoruz büyük batak. Solunu attı.
Lan getiriyordum ben sana neyse.
Fark abi aldın mı? Aldın gibi gözüküyor da. Allah'ım bu ne aşk. Bu ne aşk kardeşim. Ey maşallah. Bayılıyorum ya. Şuraya görüyor musun? Sık sık. Hepsi istif halinde. Hey maşallah kaptı başkan. Başkan rast gelsin. Hey maşallah abime. <laughs> Alırım dedi ve aldı. Af yağmur çiseliyor arkadaşlar. Kırıldı.
Öyle abi.
İşte aşk böyle bir şey arkadaşlar, görüyorsunuz ikiye kırıldı.
Bak dün ben çok aklanmıştım gördün abi. Sinirim boşaldı ya artık yani.
Başkan geçmiş olsun.
Yok diyorum bu bile sinirim atıyor.
Yasin'im ne yaptın, nasıl gidiyor? Kaçıncı atış? Geçmiş olsun başkan.
Başkası kimse alamaz dedi. <laughs> Hemen.
Misineleri de yere atmadı. Teşekkür ederim.
Ne demek abi? Kovan hangisi abi?
Şu.
Kırmızı olan mı?
Eyvallah.
Eyvallah. Çekiyoruz abi videoyu. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar şu misineleri de yere atmadı. Çok güzel olacak.
İşte atıyorlar abi.
Tam misine ya.
İşte bu izdamda ben atmıyorum arkadaşlar. Atamam yani. Geliyorum dedi ve aldı geldi. Hey maşallah. Balık başladı. Falan falan. Hey maşallah. Yasin neredesin? Yasin. Bak aldı. Gizli gizli gidiyor. Gizli gizli gidiyor. Aldı. Yasin aldım dedi. Takılmış da olabilir dedi. Aldı mı? Takıldı mı? Takıldı büyük ihtimal. Koptu. Kopmalar başladı. Yasin aldı.
İyice gitmek lazım.
İşin sırrı köşedeymiş. Köşeye gitti. Yasin onu da çözdü. Ya sıkıcı ama burası ya. Al, çek, ileri git, ileri gel, geri git.
Aynen.
Yemlinin gözünü seveyim ya.
Senin bir tanesi nerede abi? Ne yakında geldi biliyor musun?
Yak- yakındaymış zaten ya.
Ulan sahte balık var.
Arkadaşlar Emirgan'daki çekimimiz e, sona erdi. Bayağı kurşun arkası rapalayla bayağı bir balık tutuldu. Bayağı bir kalabalık. Sosyal mesafe kesinlikle gözetilmiyor. Biz de bu sebepten dolayı meradan ayrılıyoruz. Ee, güzel bir rapalayla, rapalayla, kurşun arkası rapalayla güzel balık var. Vallahi gördüğünüz gibi arkada da görüyorsunuz. Gayet yoğun. Sık sık herkes. Bilemiyorum. Bir de oltalar çok karışıyor arkadaşlar. Burada çok sık. Dün biraz daha sakinmiş ama bugün bayağı bir yoğun. Balık da biraz seyrek. Ama genelde güzel. Seviyorum bu Emirgan'ı. Süt işin önünü. Bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi e, biz meradan ayrılıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsanız bizi çok memnun edersiniz. Bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.